Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz yine bir müşteriden gelen bir süpürge makinesini tamir edeceğiz. Süpürge makinesini fişini elektriğe taktık ama maalesef çalışmıyor. Maalesef hiçbir tepki yok. Şimdi kapağını açacağız. Sanırım makineyi çok pis ve hor kullanmış arkadaşlar. Her zaman bahsettiğim gibi mutlaka emiş motor bölümdeki filtreyi belirli bir zamanlarda mutlaka temizleyin arkadaşlar. Çok pis. Sanırım yine inşaat tozunu çekmişler. Zaten pervane kanatlarında zaten görünüyor arkadaşlar. Maalesef bu süpürge makinesinde çok pislik çekmişler. Yani sonuçta arkadaşlar makine ne kadar kaliteli olursa olsun kullanmasını bilmediğimiz sürece en kaliteli makine de olsa aynı sıkıntı meydana geliyor arkadaşlar. Yani burada makinede bir kabahat yok. Burada suçlu kullanıcı hatası. Kullanıcı hatasından dolayı bu makine arıza yapmış arkadaşlar. Şimdi biz bunu kademe kademe sökeceğiz ve arızasını bulacağız. Gerçekten makine çok tozlu arkadaşlar. Filtresini sökeceğim. Berbat görünüyor arkadaşlar. Çok kötü. Makineyi çok hor kullanmışlar. Umarım motoru yakmamışlardır. Gerçekten çok berbat görünüyor. Arkadaşlar makinemizin kapağını açıyoruz. Gerçekten pislik içinde arkadaşlar. Hiç temizlik yapmamışlar, temizlemişler. Umarım makinemizin herhangi bir sıkıntısı yoktur efendim. Bakalım elektriğimiz geliyor mu? Evet. Şu anda kablonun tek ucuna elektrik geliyor. Şimdi ters çevirelim kablomuzu. Bakın diğer tarafa da elektrik gelecek mi? Evet. Demek ki arkadaşlar fişten buraya kadar 220 elektriğimiz geliyor. Şimdi bir de şu açma kapama düğmesini bir kontrol edeceğiz. Kontrol ediyoruz arkadaşlar. Kontrol kalemimizin bir kısmı yandı. Diğer bölümdeki kontrol kalemi yanmadı. Düğmeye basacağım. Şimdi elektriği verdi şu anda. Şimdi fişi ters çevireceğiz.
Asistanı ters çevirdim.
Evet. Düğmemiz sağlam arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar motora giden kabloyu kontrol ediyoruz. Kontrol kalemimiz yandı. Bir de diğer ucu kontrol ediyorum. Burada elektrik yok. Fişi şimdi ters çeviriyorum arkadaşlar. Kontrol kalemimiz yine yandı. Demek ki arkadaşlar buraya kadar ne öğrendik? Fişimiz, kablomuz sağlam. Makara sarma bölümünden 220 elektriğimiz geliyor. Açma kapama düğmesine geliyor. Buradan da karta geliyor. Karttan da motora gidiyor arkadaşlar. Demek ki bu bölüme kadar her şey sağlam arkadaşlar. Demek ki tek bir sıkıntı kalıyor, motor. Bir de şimdi motoru bir kontrol edeceğiz. Motor kapağını söküyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten makineyi çok çok hor kullanmışlar. Gerçekten yazık olmuş bu makineye. Umarım büyük bir arızası yoktur. İçinden ne ararsan var arkadaşlar. Filtre kullanmamışlar. İşte filtre kullanmayınca motorun hali bu. Yani makineye ne kadar kaliteli olursa olsun kullanıcı gereken temizliği, bakımı yapmazsa makinenin de iyisi kötüsü olmuyor artık. Çünkü hor kullanmış oluyor. Bakalım nerede arıza çıkacak arkadaşlar. Oo, evet arkadaşlar. Arıza tespit ettik arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yardımcı teli koparmış. Hadi geçmiş olsun arkadaşlar. Bu motorun yenisi alınması gerekiyor. Maalesef bu süpürge makinesini kurtaramadık. Arkadaşlar burada 3 tane sargı telini koparmış.
Buradaki sargı tellerimizi bağlasak bile ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar kolektör bitmiş. Sanırım buradaki yardımcı sargı telleri şase edince kolektörü zorlamaya başlamış ve zorlayınca sigorta attırmış ve burada patlatmış arkadaşlar. Şimdi biz bunun tamirine gitmeyeceğiz. Motorun aynısından aynı model bir motor alıp yerine takacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motorumuz geldi çok şükür kargoyla ve çok ucuza geldi arkadaşlar. Yanında filtre hediyeli 90 TL'ye yeni bir motor almış bulunmaktayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok şükür motorumuz geldi.
Evet arkadaşlar, motoru yerine taktık. Ama normalde contası ile beraber gelmesi gerekiyordu. Ama contası olmadığı için kendi eski contasını keserek eski yuvasına oturtturdum arkadaşlar. Şimdi bir test yapacağım. Şimdi elektriğe takıyorum. Çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş montaja başlıyoruz. Sanırım inşaat tozu falan çektikleri için filtre tıkalı ama firma motorla beraber hediye bir filtre göndermiş. Toplam bize süpürge makinesinin maliyeti motorla ve filtre dahil 90 TL'ye mal oldu arkadaşlar. Makinenin yenisi zaten 1800 lira. Şimdi motor yandığı zaman çoğu herkes uğraşmak istemiyor. Hurdacıya veriyor ya da çöpe atıyor. Ama biz ne yaptık? 1800 lira vereceğimizi 90 TL verip hem filtre sahibiyle yeni motor sahibi olmuş olduk arkadaşlar.
Teşekkür ettik.
Şimdi tekrar bir son kere deniyoruz arkadaşlar. Bu elini gücünü görüyor musun? Boşluk patlatıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Abone arkadaşımız çok sevinecek yapıldığına. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.